Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırlamış olduğu bu özel yayına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle keyifli ve e, bilgilendirici bir sohbet yapacağız. Ama başlamadan önce küçücük bir hatırlatma, hatta rica diyelim. Yayınlarımızı seviyorsanız bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmanız harika olur. Yani sizin bu desteğinizle biz de daha fazla içerik üretebiliyoruz. Hı hı, bir de beğen tuşuna basarsanız tadından yenmez. Evet, bugün beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinin önemli bir ünitesine, birlikte yaşamak konusuna giriş yapıyoruz. İlk durağımızda hepimizin e, hayatının tam ortasında olan bir konu, gruplar ve rollerimiz. Yani farkında oluyoruz ya da olmuyoruz ama her gün bir sürü grubun içindeyiz. Farklı farklı şapkalar takıyoruz, yani roller üstleniyoruz. Peki, nedir bu gruplar? Roller ne anlama geliyor? Sonra bir de haklar var, sorumluluklar var. Ne demek bunlar? Hadi gelin bu konuya şöyle bir yakından bakalım. Ne dersiniz? O zaman en temelden, en baştan başlayalım. Şu grup dediğimiz şey tam olarak ne oluyor? Yani ne zaman bir araya gelmiş insanlara grup diyebiliriz?
Tabii aslında tanımı oldukça e, net, ortak bir amacı olan, belki benzer şeyleri seven, benzer düşünen e, ve bu amaç için bir araya gelmiş en az iki kişi. İşte buna grup diyoruz. Sadece yan yana durmak değil yani, bir ortaklık lazım, bir bağ. Ailemiz mesela en temel grup ya da okuldaki sınıfımız, e, mahalledeki arkadaşlarımız, belki bir spor takımı. Bunların hepsi birer grup.
Anladım, anladım. Ortak bir amaç ve en az iki kişi. Tamam. Peki rol ne o zaman? Grup içinde ne yapıyoruz?
Rol de işte o grubun içinde bize düşen görevler gibi düşünebiliriz. Hani bizden beklenen davranışlar. Ailede mesela çocuk rolümüz var, belki kardeşiz aynı zamanda ya da abla, ağabey. Okula gidince hop rol değişiyor, öğrenci oluyoruz. Belki sınıf başkanı, belki kulüp üyesi. Yani bulunduğumuz gruba göre görevimiz, e, davranışımız şekilleniyor. Hayatımız bu rollerle akıyor aslında.
Hı hı. Yani bir gruba girdik mi otomatikman bir rolümüz oluyor. Peki, gelelim şu hak ve sorumluluk meselesine. Bunlar biraz daha böyle nasıl desem resmi mi duruyor? Rollerimizle bağlantısı ne bunların?
Aslında hiç de resmi değil, tam tersi hayatın ta kendisi bunlar. Bir gruba dahil olduğumuzda o rolden dolayı bize tanınan bazı em, yetkiler, imkanlar oluyor. İşte buna hak diyoruz. Mesela ailede çocuk rolündeyken em, eğitim ihtiyacımızın karşılanmasını istemek, sağlıklı beslenmek, barınmak bunlar bizim en doğal haklarımız. Okulda mesela derste söz istemek, teneffüse çıkmak, kütüphaneden yararlanmak bunlar da okulun bize sunduğu haklar.
Peki ya sorumluluk?
O ne oluyor?
Sorumluluk da işin diğer tarafı, madalyonun öbür yüzü gibi. Yani o rolün gerektirdiği görevleri yapmak, e, davranışlarımızın sonuçlarını kabul etmek. Rol bize hak veriyor ama karşılığında görev de veriyor. Okulda öğrenci rolünün hakkı eğitim almaksa sorumluluğu ne? Dersi dinlemek, ödevi yapmak, kurallara uymak. Ailede mesela odamızı toplamak, e, sofraya yardım etmek, bunlar da sorumluluklarımız oluyor işte.
Anladım. Yani bir denge var. Hem haklarımız var hem de yapmamız gerekenler, yani sorumluluklarımız. Peki ama neden bu kadar önemli bu sorumlulukları yerine getirmek? Sadece mecbur olduğumuz için mi yoksa başka bir anlamı var mı?
Ya sadece mecburiyet değil aslında, hatta daha da ötesi. Rollerimize göre davrandığımızda, yani sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizde bir kere kendimiz daha başarılı, daha mutlu oluyoruz belki. Ama sadece o da değil. İçinde bulunduğumuz o grubun, yani ailenin, sınıfın, takımın daha iyi işlemesini sağlıyoruz. Düşünsenize, herkes görevini biliyor ve yapıyor. Orası ne kadar düzenli, ne kadar huzurlu olur, değil mi?
Kesinlikle, evet. Kargaşa olmaz.
Aynen. Bu aynı zamanda bizim toplumla uyum içinde yaşamayı öğrenmemizi sağlıyor. Yani sosyalleşme dediğimiz şey, işbirliği yapmayı, kurallara uymayı falan öğreniyoruz.
Çok doğru. Daha düzenli, daha huzurlu bir ortam hepimizin isteyeceği bir şey. Ama bazen o kadar çok rol, o kadar çok görev oluyor ki okul var, aile var, belki kursa gidiyoruz, arkadaşlar var. Yani hepsine birden yetişmek cidden zorlayıcı olabiliyor. Sanırım burada şey devreye giriyor, e, planlı olmak. Kaynaklarda da geçiyordu bu sanki.
Evet evet, tam üstüne bastın. İşte o koşturmacanın içinde kaybolmamak için plan yapmak çok önemli. Plan ne demek? Bir işi bitirmek için neyi ne zaman nasıl yapacağını önceden belirlemek. Planlı olunca işlerimizi hem zamanında hem de daha düzgün yapıyoruz. Bu da stresi azaltıyor, bize zaman kazandırıyor aslında. Hangi iş daha önemli onu görmemizi sağlıyor. Yani zamanı daha akıllıca kullanmak demek plan yapmak.
O zaman sayfa ikideki örnek bire bir bakalım. Orada bir metin var ve planlı davranan biri için ne denebileceği soruluyor. Seçenekler temiz, düzenli, aceleci, yardımsever. Planlı olmak deyince akla ilk ne geliyor? Sanırım düzenli olmak değil mi?
Aynen öyle. Planlı olmakla düzenli olmak arasında çok sıkı bir bağ var. Zaten kaynak da cevabın düzenli B şıkkı olduğunu söylüyor. Plan yapmak hayatımıza bir çeki düzen veriyor. Günlük plan, haftalık plan. Bunları yaparak ders çalışmaya da, dinlenmeye de, ailemize, arkadaşlarımıza, hatta oyuna bile vakit ayırabiliriz. Hani sayfa dörtte güzel bir günlük plan örneği de var ya, ona bakılabilir mesela. Her şeye zaman yaratmak mümkün aslında. Yeter ki planlayalım.
Bu harika bir tüyo oldu özellikle bizim gibi yoğun öğrenciler için.
Peki tekrar şu gruplara dönelim mi? Hayatımızda ne gibi farklı gruplar var dedik? Aile, okul, başka neler sayabiliriz?
Şöyle bir düşününce aslında bir sürü grup içinde yer alıyoruz. Kaynaklarda da güzelce sınıflandırılmış. Ee, aile grubu var en temeli. Çocuk, kardeş, torun rolleri burada. Sonra çokça vakit geçirdiğimiz okul grubu. Öğrenciyiz, belki temsilciyiz, kulüp üyesiyiz. Arkadaş grubu var tabii. Orada sadece arkadaş değiliz, bazen lider oluyoruz, bazen arabulucu, bazen dinleyen. Sonra akraba grubu, kuzen, yeğen gibi rollerle bağ kurduğumuz grup. Bir de belki katıldığımız sosyal etkinlik grupları var. Hani gönüllü işler, çevre kulübü, yardım kampanyası falan. Hayatımız boyunca bu gruplar arasında gidip geliyoruz işte. Rollerimiz de değişiyor, ekleniyor.
Vay canına! Gerçekten de farkında olmadan ne kadar çok kimliğe bürünüyormuşuz. Peki biraz daha özele inelim. İlk grubumuz aile dedik. Ailemizdeki haklarımız ve sorumluluklarımız tam olarak nelerdir? Neleri isteme hakkımız var? Bizden neler bekleniyor?
Aile içinde tabii ki temel haklarımız var. Mesela aileyi ilgilendiren bir karar alınacaksa, bizim de fikrimizin sorulması, ne düşündüğümüzü söyleyebilmek bir hak. Eğitimimizin desteklenmesi, sağlıklı güvenli bir ortamda büyümek, bunlar en temel haklarımız. Ailemizden bunları bekleyebiliriz. Peki bizden beklenen ne? Yani sorumluluklarımız? İşte orada da yaşımıza uygun davranmak var. Öğrenciysek derslerimize çalışmak mesela. Kendi odamızı, ortak alanları temiz tutmaya yardım etmek. Yaşımıza uygun ev işlerinde destek olmak. Karşılıklı yani.
Tam bu noktada sayfa dörtteki açık uçlu sorulara bakalım. İlkinde diyor ki, bir aile içerisinde üstlenebilecek çok fazla rol vardır. Bu rollere beş tane örnek yazınız. Kaynakta ne cevaplar verilmiş?
Kaynaktaki cevaplar şöyle: anne, baba, çocuk, kardeş, abla. Tabii bunlara ağabey, dede, nine, teyze, dayı falan da eklenebilir. Aile yapısına göre değişir.
Hı hı. İkinci açık uçlu soruda, dengeli ve sağlıklı beslenmemizi sağlamak hangi gruba ait bir sorumluluktur? Bu temel bir ihtiyaç olduğuna göre cevap belli gibi.
Evet, kaynakta da belirtildiği gibi bu öncelikle ailenin sorumluluğu. Çocukların temel bakımı, gelişimi ailenin görevi.
Peki geçelim okula. Günümüzün büyük bir kısmı okulda geçiyor. Orada durum nasıl? Haklar, sorumluluklar aileye göre değişiyor mu? Daha mı kurallı bir yer sanki okul?
Okul aileden sonraki en önemli sosyalleşme alanımız aslında.
Yeni bilgiler, yeni insanlar, yeni roller. Haliyle hem haklarımız hem de sorumluluklarımız burada daha çeşitli, daha belirgin. Haklarımız neler? Mesela derse katılmak, anlamadığını sormak, düşünceni saygıyla söylemek, güvende olmak, okuldaki etkinliklere katılmak, spor, kulüp, gezi gibi. Seçimlerde aday olmak, oy kullanmak, kantinden kütüphaneden faydalanmak, teneffüse çıkmak, ya liste uzun. Bunlar okulun bize sunduğu imkanlar.
Bayağı hak varmış. Peki sorumluluklar?
Onlar da bir o kadar önemli okulun düzeni için. Bir kere okula zamanında gelmek, derslere hazırlıklı olmak, ödevleri yapmak tabii ki. Okul eşyalarına, sınıf eşyalarına zarar vermemek, özenli kullanmak, sıra, tahta, kitaplar falan. Farklılıklara saygı göstermek çok önemli. Herkes aynı olmak zorunda değil. Görüşlere, görünüşlere saygı. Ortak alanları temiz tutmak, sınıf, koridor, bahçe. Kaynakları dikkatli kullanmak, su, elektrik gibi. Öğretmenlere, çalışanlara, arkadaşlara saygılı olmak. Nöbetçiysen görevini iyi yapmak. Bunlar da okul topluluğunun bir üyesi olmanın getirdiği görevler.
Haklar da sorumluluklar da okulda epey artıyor, doğru. Tam bu konuyla ilgili sayfa beşte örnek iki vardı. Aşağıdaki mekanlardan hangisinde çocukların sorumlulukları daha fazla artar diyor. Seçenekler: hastane, okul, banka, market. Hastanede de kurallar var ama sanki okul daha yoğun.
Evet, diğer yer yerde de kurallar var tabii ama okul yapısı gereği bize en çok ve en çeşitli sorumluluğu yükleyen yer. Ders programı var, ödevler var, sınavlar var, bir sürü insanla bir arada yaşama kuralları var, grup çalışmaları var. Bütün bunlar okulu diğer seçeneklere göre daha fazla sorumluluk gerektiren bir ortama dönüştürüyor. Kaynak da zaten cevabın okul, B şıkkı olduğunu belirtmiş.
Çok mantıklı geldi. Yine sayfa beşte bir etkinlik daha var. Ayça Hanım hakkında. otuz yaşında biri. Hayatı boyunca sahip olabileceği roller soruluyor. Ne gibi rolleri olabilir ki otuz yaşındaki birinin?
İşte burası çok ilginç. Hayatın ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor. Kaynakta verilen örnekler şunları gösteriyor. Hayatımız boyunca aynı anda bir sürü grupta bir sürü role sahip olabiliriz. Ve bu roller değişir, gelişir. Ayça Hanım için mesela anne olabilir denmiş, belki öğrenci, yeni bir eğitim alıyordur. Evlat, anne babasının çocuğu hala, işçi veya memur çalışıyorsa, hala veya teyze, kardeşlerinin çocuğu varsa, sanatçı, hobisi veya mesleği olabilir, abla, yeğen. Gördün mü? Tek kişi aynı anda hem çalışan, hem anne, hem evlat, hem abla, teyze, hala olabilir. Rollerimiz tek ve sabit değil yani.
Vay canına, gerçekten de bu kadar çok rolü aynı anda yürütmek tam bir denge işi. Planlama yine burada çok önemli demek ki.
Peki bütün bu haklarımızı, sorumluluklarımızı bilmek niye bu kadar mühim? Sadece bilmek için mi? Kaynaklarda haklarını bilen ve sorumluluk sahibi kişilerin özelliklerinden bahsedilmiş. Ne işimize yarayacak bu özellikler?
Ya bu çok kritik bir nokta aslında. Haklarını bilmek sadece benim hakkım var diye bağırmak değil. Haklarını bilen insan başkalarının haklarına da saygı duyar, anlayışlıdır, yardımseverdir. Gerekirse kendi hakkını arar ama bunu doğru yollarla yapar. Başkasının hakkı yendiğinde de sessiz kalmaz. Sorumluluk sahibi kişi ise kendine güvenir, başladığı işi bitirir, sözünün eri olur, çevresine duyarlıdır. Belki de en önemlisi hata yaptığında sonucunu üstlenir, başkasını suçlamaz. İşte bu iki özellik bir araya gelince bilinçli birey dediğimiz kişi ortaya çıkıyor. Hem kendi hayatını daha iyi yönetiyor hem de toplumun daha iyi işlemesine katkı sağlıyor.
O zaman sayfa altıdaki açık uçlu üçe bakalım. Diyor ki, okul eşyalarını unutmaz, odasını temiz ve düzenli tutar, öğretmenin sözünü kesmez. Bu davranışları sergileyen bir kişi için nasıl bir yorum yapabiliriz? Tam da bahsettiğimiz kişi tipi gibi.
Kesinlikle öyle. Bu davranışlar o kişinin rollerinin getirdiği sorumlulukların farkında olduğunu ve bunları yerine getirdiğini gösteriyor. Kaynaktaki yorum da bu yönde. Sorumluluklarını yerine getirmektedir. Bilinçli bir bireydir. Bu sadece kurallara uymak değil, bir olgunluk göstergesi aynı zamanda.
Güzel. Peki, açık uçlu dörtte üç ifade var. Bunları hak, sorumluluk ve rol olarak sıralamamız isteniyor. Hazır mısın? Birinci ifade. Okulda öğrenciyim. Bu nedir? Rol mü, hak mı, sorumluluk mu?
Bu okul grubundaki konumunu belirtiyor. Yani bir rol.
Tamam. İkinci ifade. Arkadaşlarımla oyun oynuyorum ve çok eğleniyorum. Oyun oynamak.
Oyun oynamak özellikle çocuklar için temel bir ihtiyaç ve bir serbestlik alanı. Bu bir hak, kesinlikle hak.
Süper. Üçüncü ifade. Oyunlar sırasında arkadaşlarıma saygılı davranıyorum. Peki ya bu, oyun oynarken bile?
İşte bu da haklarımızı kullanırken bile uymamız gereken kurallar, göstermemiz gereken davranışlar. Yani bir
Sorumluluk. Oyunun bile sorumluluğu var.
harika, çok net oldu. Şimdi de sayfa altıdaki etkinlik ikiye yani doğru yanlışlara bakalım hızlıca. Ben okuyayım, sen doğru mu yanlış mı söyle, olur mu?
Tamam, hadi bakalım. bir. Toplum içinde ortak hedef ve değerleri olan insanlar grupları meydana getirir.
Bu grup tanımıydı zaten, doğru.
iki. Dahil olduğumuz gruplarda sadece bir role sahip oluruz.
Ayça Hanım'ı hatırlayalım, tabii ki yanlış, birden fazla rolümüz var.
üç. Dede, babaanne, anneanne, amca, hala, teyze, dayı ve kuzenlerimiz akraba grubunu oluşturur.
Evet, akrabalık tanımı bu, doğru.
dört. Okulda sahip olduğumuz roller hak ve sorumluluk sağlamaz.
Olur mu öyle şey? Tam tersini konuştuk. Kocaman bir yanlış.
beş. Okulda eğitim öğretim görür, arkadaşlarımızla ve öğretmenlerimizle güzel vakit geçirir, müzik ve resim kulüpleri gibi kulüplerde yer alırız.
Bu da okulun güzel bir özeti. Doğru.
Harika. Son olarak bir de akrabalık ilişkilerine değinen örnek üç vardı sayfa altıda. Hani aile, okul, arkadaşlardan sonra akrabalar da önemli bir grup diyor.
Öğretmenlerimiz, ailemizden sonraki en yakın sosyal çevremiz genellikle. Özellikle bayramlarda, özel günlerde bir araya gelmek, iyi günde kötü günde destek olmak bu bağları güçlendiriyor. Bu ilişkiler aynı zamanda bizim kültürel değerlerimizi, geleneklerimizi yaşamamıza da yardımcı oluyor. Metindeki soruda da bilinçli bireyin aileye, kültürel değerlere, toplumsal ilişkilere önem verdiği ama mesela ekonomik çıkarların bunlar kadar öncelikli olmayabileceği vurgulanıyor. Yani cevap D şıkkı oluyor orada. Öncelik ilişkiler ve değerler. Bir de unutmamak lazım, akrabalık ilişkileri de bizim sosyalleşmemize, yani toplumun bir parçası olmayı öğrenmemize katkı sağlıyor. Farklı yaşlardan insanlarla iletişim kuruyoruz, paylaşmayı öğreniyoruz, büyüklere saygıyı falan. Bu tür sosyal bağlar başka kaynaklarda da söylendiği gibi bizi daha mutlu, daha özgüvenli yapıyor, toplumla daha uyumlu hale getiriyor.
Evet, bugün gruplar ve rollerimiz konusunu bayağı bir detaylı konuştuk sanki. Gördük ki hayatımız bir sürü farklı grup içinde e, çeşitli roller üstlenerek geçiyor ve her rol bize hem bazı haklar veriyor hem de bazı sorumluluklar yüklüyor. Planlı olmak bu dengeyi kurmaya yardım ediyor. Haklarımızı bilmek ve sorumluluklarımızı yerine getirmek de hem bizi hem de içinde yaşadığımız toplumu daha iyi bir yere taşıyor.
Şunu da unutmayalım. İlk grubumuz her zaman ailemiz. Sosyalleşmeyi, kuralları ilk orada öğreniyoruz. Okul ise bu süreci devam ettiriyor. Bize yeni roller, yeni haklar, yeni sorumluluklar kazandırıyor. Arkadaşlarımız, akrabalarımız da bu sosyal ağı tamamlıyor, bizi hayata hazırlıyor.
Peki, programı kapatmadan önce dinleyen sevgili öğrencilerimize küçük bir düşünme egzersizi verelim mi? Şöyle bir durup kendi hayatınızdaki rolleri bir düşünün bakalım. Evde ne rolleriniz var? Okulda, arkadaşlarınızla, belki bir spor takımında, kursta, öğrenci, evlat, kardeş, arkadaş, sporcu, torun, kuzen. Bu roller size hangi hakları veriyor, hangi sorumlulukları yüklüyor? Bunları bir fark etmeye çalışın. Peki, bu sorumlulukları yerine getirmek sadece size mi yarıyor yoksa içinde olduğunuz gruplara, hatta topluma nasıl bir fayda sağlıyor? İşte bunun üzerine biraz kafa yormak, dünyadaki yerimizi daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Bu keyifli ve dolu dolu sohbet için çok teşekkürler. Birlikte Yaşamak ünitesinin başka bir konusuyla bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın ve tabii ki Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalına abone olmayı ve bu yayını beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.